Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Teşekkür ediyorum hepinize. Kanalıma abone olmayı unutmadığınız için. Devam edin abone olmaya ve çoğalmaya devam ediyoruz. Büyük bir aile oluyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve geçiyorum falınıza. Bakalım bugünkü fincanımızda neler çıkmış. Cıvıl cıvılsınız, çok enerjiksiniz. O kadar çok cıvıl cıvıl enerjiniz var ki insanları büyülüyorsunuz. Ama dışınız enerjik gözükebilir ama içinize attığınız sıkıntılarınız var. Bunları çok düşünüyorsunuz, çok üzülüyorsunuz. Çok sıkıntılar yaşamışsınız ama bu sıkıntılardan yavaş yavaş da olsa kurtulacaksınız. Çünkü tertemiz bir döneme geçmek üzeresiniz iki vade sonra. İki vade sonra güzel bir gelişme olacak, güzel bir kutlamada katılacaksınız, bulunacaksınız. Sevinçli olaylar olacak sevdiğiniz insanlarla birlikte. Çünkü ferahlamalar var ve rahatlamalar var. Özellikle ve özellikle üstünüzde gözler var. Bu gözlerden çok etkileniyorsunuz ve sizin üstünüzde ağırlık oluşuyor. Yıldızınız çok düşük olduğu için de hemen nazara geliyorsunuz. Ama unutmayın ki nazar geçici bir şey. Çok fazla kalıcı değil. Sadece sizin sıkıntılı olmanıza ve başınızın ağrımasına neden oluyor. Halsiz olmanıza neden oluyor. Başka da bir sıkıntısı olmuyor. Gelip geçici çünkü çok kalıcı değil. Yalnız hedefiniz var. Kafanızda kurduğunuz hayalleriniz var. Bu hayallerinizi tek tek de olsa uğraş gösteriyorsunuz, çaba gösteriyorsunuz. Mücadele veriyorsunuz, kazançlı olacaksınız. Çünkü hayallerinizi gerçekleştirme fırsatı yakalayıp çok da güzel, başarılı bir şekilde gerçekleştireceksiniz. Bu da size huzur ve mutluluk verecek. Çünkü o kadar çok uğraş gösteriyorsunuz ki başarılı olacaksınız. Başarıdan başarıya yukarıya çıkacaksınız gözüküyor. İki kişinin manevi desteğiyle çok güzel yerlere geleceksiniz. Çünkü size güzel dua etmişler.
O kadar ki ferahlattırmışlar sizi. Ferahlayacaksınız yani. İsmin içerisinde N harfi, Niğde'nin N'si ile ilgili bir sıkıntılı bir olayı varmış. O olaydan kurtulup temize dönecek, size haber verecek. Sevineceksiniz onun adına. Değer verdiğiniz bir kişi olduğu için de onun adına bayağı bir sevineceksiniz. Yalnız kumral bir kişi rahatsız. Bunun haberini alacaksınız. Endişe edeceksiniz biraz. Çok fazla endişelenmeyin. Onun rahatsızlığı geçici, kalıcı değil. Geçecek. Ve siz de rahat edeceksiniz ama sizde aşırı derecede baş ağrısı var. Bu bana da yansıdı. O kadar ki başınız ağrıyor. Benim başımı da ağrıttı çünkü. Üzüldüğünüz iki tane ayrı ayrı konu var. Bu konulardan yavaş yavaş da olsa temize çıkacaksınız ve feraha kavuşacaksınız gözüküyor. Bir kişi üzgün, kırgın, sanki sizden uzaklaşmış. Bu kişi kimseye bayağı bir üzüntülü ama. Ama endişelenmeyin, çok fazla uzun süre uzak kalamayacak, gelecek bu kişi. Çünkü dayanamayacak. Sizi o kadar çok seviyor ki dayanamayıp gelecek geri. Böyle bir görüntüsü var ama çok üzgün gözüküyor. Kırgın gözüküyor. Kafasına takmış bir şekilde, boynunu eğmiş bir şekilde görünüyor çünkü. Ama bu hareketi, bu kızgınlığı çok uzun sürmeyecek. Dallanmış, budaklanmış ağacınız çıkmış. Bunun da anlamı eskiden beri istediğiniz, yapmak istediğiniz, yapamadığınız bu olay neyse bunu yapma fırsatı bulacaksınız. Ve çok çok rahat edeceksiniz. Çünkü parlak döneminize geçmek üzeresiniz. İnsanlar size destek veriyor, seviyor. Çevrenizdeki insanlar. Çok seviliyorsunuz. Sizi bayağı bir yüksek bir pozisyona çıkaracaklar. Ve etrafınızda sevinç gösterisi yapacaklar. Böyle bir görüntü var. Böyle bir kutlamanın, böyle bir güzelliğin bir şeysini yaşayacaksınız. Ve kendinizle gurur duyacaksınız. Böyle bir görüntü var çünkü. Yükselme yaşayacaksınız zirvenin. Yükselmenin en zirvesine geçip çok da ferahlayıp meşaleyi alıp elinize rahatladım diye sevineceksiniz. Böyle bir görüntünüz var. Çok emek sarf etmişsiniz. Çok çaba göstermişsiniz. En sonunda çabanızın, emeğinizin mükafatını alıyorsunuz ve çok çok da rahatlayacaksınız. Çünkü bunun gururunu yaşayacaksınız. Kendiniz de gurur duyacaksınız. Sizi çekemeyen bir kişi görüyorum. Esmer biri. Bu sizin yakın çevrenizde. Bu kişinin kim olduğunu anlayacaksınız. İki vade sonra anlayacaksınız hem de. Çünkü ne yapıp ne edip kendini belli ettirecek ve sizi ne kadar kıskandığını bir şekilde belli ettirecek gözüküyor.
O yüzden de o kişiyi aranıza mesafeyi koyacaksınız ve uzaklaştıracaksınız kendinizden. Anlayacaksınız çünkü ne kadar sinsi, ne kadar çekemez bir insan olduğunu. O yüzden de tavrınızı koyacaksınız gözüküyor. Bu aralar elinizden paralar sık sık çıkacak. Ve endişelenmeyin, sık sık çıktığı gibi güzel de gelecekler var. O onları karşılayacak. Hatta gelecekler çıkmaktan daha yüksek olduğu için sizi fazla yıpratmayacak gözüküyor. Çünkü yapmak istediğiniz şeyler var. Bunları yapmak için de maddi konuda destek lazım. Maddiyat lazım. Siz de bu maddi konudaki desteği bir şekilde iki kişiden bulacaksınız. İki kişi size destek verecek. Ve onların desteğiyle çok güzel yukarıya doğru yükselmeler yaşayacaksınız. Bu da size huzur ve mutluluk verecek. Çünkü başarılı olacaksınız. Başarının tadını da çıkaracaksınız gözüküyor. Parlak döneminize geçmek üzeresiniz. Parlak döneminizde çok da güzel geçişler, çok da mutlu bir geçişler yaşayacaksınız. Ve çok huzurlu olacaksınız. İnsanlar size gıptayla bakacak. Böyle bir görüntü var. Çeşme açılmış, nasip çeşmeleriniz açılmış. Ve bu nasip çeşmeden de çok güzel faydalanacaksınız. Ve bunun rahatlığını yaşayacaksınız. Özellikle gündüz vakti böyle bir duygusallık yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız. Ama bu böyle gelip geçici. Çünkü dıştan bir sıkıntılı bir olayın haberini alıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi dıştan bir hane sıkıntıda, üzüntüde siz de onlara biraz etkileneceksiniz ama sonra ferahlayacaksınız. Çünkü böyle sürüngen gibi bir kişi görünüyor altta. İnsanları etkilemiş, insanları kızdırmış, sıkmış. Böyle bir insanın haberini alacaksınız. Hem bir yandan üzülüyorsunuz, bir yandan da hiç de üzülmüyorsunuz. Hak etti diye düşünüyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz o insanın karakterini. O yüzden de çok fazla endişelenmeyin. Ama böyle sanki duygusallaşmışsınız. İçinizi böyle akıtmışsınız gözyaşınızı. O kadar ki etkilenmişsiniz gözüküyor. Ama endişelenmeyin. Çok güzel bir kutlamaya katılıyorsunuz. Hanenizin içerisinde hem de. Sizinle ilgili güzel bir şey var. Güzel bir kutlama var. Bu kutlama da o kadar iyi gelecek ki ferahlayacaksınız. Çünkü çok temiz, çok güzel bir gelişme olacak hayatınızda. Bunun güzelliğini yaşayacaksınız. Yalnız bir kişi böyle oturmuş, arkasını dönmüş, böyle hani Küstüm küstüm bana ne dermiş gibi böyle bir gelip geçici ufak bir şey yaşayacaksınız ama sonra o kişiyi çok sevdiğiniz için, o kişi de sizi çok sevdiği için o kısmı, o sıkıntılı kısmı atlatacaksınız. Hemen temize dönüyorsunuz. Aranız tekrardan tertemiz oluyor. Çünkü partneriniz, sevgiliniz olabilir ya da eşiniz olabilir ama ikiniz birbirinize çok güzel duygularla bağlısınız. Arada ufak tefek kırgınlıklar olabiliyor ama tekrar hemen hiç arayı uzatmadan barışabiliyorsunuz. Bu da çok iyi bir şey. Çünkü ikinizin de nasipli ve bereketli döneme geçmişsiniz gözüküyor. Bu da size çok iyi gelecek. Çok da mutlu edecek gözüküyor. Çünkü hedeflerinizi tutturacaksınız. Özellikle bu fincana 3 tane niyet etmişsiniz. 3 tane niyetinizden ilk niyetiniz 2 vade sonra gerçekleşecek. Öbür ortadaki niyetinizin önünde engel var. O gerçekleşme şeyi, o engel kalkarsa olabilir ancak. Kalkmasa o gerçekleşmeyecek. Üçüncü dileğiniz de bayağı bir zamanı var. Onun zamanını çok çok beklemek zorundasınız. Çünkü bayağı bir uzun var. Vadesi var. Hatta vadesi çıkmamış bile. O kadar uzun. O yüzden de ilk dileğiniz gerçek olacak. Bunun da sevincini yaşayacaksınız. At kafası çıkmış çünkü. Muradınız olacak ama henüz daha kafası oluşmuş. Vücudu, gövdesi daha oluşmamış. Bunun da biraz zamanı var anlamına geliyor. Ama olunca da çok çok iyi olacak. Çok değer verdiğiniz, çok elini tuttuğunuz, destek verdiğiniz insanın nankörlüğünü göreceksiniz. Çok sinir olacaksınız ama aranıza mesafeyi koruyacaksınız o insanla. Bir daha da onun elini tutmayacaksınız. Çünkü ikinci yüzünü anlayacaksınız. O yüzden de onunla diyaloğunuzu keseceksiniz. Böyle bir görüntü var. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Size buradan pozitif taş enerjilerimi gönderiyorum. Sıkıntılarınızdan bir an evvel kurtulun ve mutlu olun. Yarın görüşmek üzere.